İnşaat işçileri uzun saatlerce çalışır ve genellikle emeklerinin karşılığını pek alamazlar. Yine de inşaat işçiliği oldukça önemli bir iştir. Hepimiz bu işçilere hak ettikleri saygıyı göstermeliyiz. Yine de bazı insanlar dünya kendilerinin etrafında dönüyor sanırlar. Geçenlerde BBQ Lunch isimli bir inşaat işçisi Reddit'te oldukça kaba bir kadınla yaşadığı bir olayı ve aldığı intikamı anlattı. İnşaat işçisi bir ev inşaatında ustabaşı olarak çalışıyormuş. Çalıştıkları yerde oldukça garip bir yermiş çünkü evin yapılacağı yer yerden 76 metre yukarıda bir tepedeymiş ve oraya bir arabayla gidilemezmiş. Tüm ağır malzemeleri elle taşımak gerektiği için bu durum işçileri epey uğraştırmış. Neyse ki inşaata giden tepenin aşağısında iki park edilmez tabelası olan yer varmış da işçilerin yükleri bir nebze olsun hafiflemiş. Kamyon geldiği zaman kamyonu oraya park ederek malzemeleri taşıyorlarmış. Ama yine de ufak bir sorun daha varmış. Park ettikleri yerin biraz ötesinde bir ilkokul olduğu için günde en az iki kez veliler o bölgeye gelip arabalarını park ediyormuş. Bir gün inşaat işçisi kendilerine malzeme getirmekte olan kereste kamyonundan bir çağrı almış. Adam yaklaşık 3 dakikaya geleceklerini söylemiş. Bunun üzerine işçi hemen tepenin aşağısına inip park edecek yer var mı diye bakmış. İşçi tepeden aşağı inerken park yerlerinden birisinde arabanın içinde oturmuş bekleyen bir veli olduğunu fark etti. Kadının çocuğunu beklediğini düşünerek sakince arabanın yanına gidip park edilmez yerde durduğunu belirtti. İşçi kadının verdiği cevap karşısında şaşkınlığa uğradı. Kadının arabasını başka yere park etmeyi reddederek şunları söyledi. Sadece birkaç dakika duracağım ve senin kamyon da henüz görünürde yok. Sakin ol biraz. İşçi daha ağzını açmadan kereste kamyonu geldi. İşçi önce adama sonra da kadına durumu anlattı. Kadın kamyonun park etmesine izin vermiyordu. İşçi kadına park edilmesi yasak bölgede bulunduğunu ve o bölgeye kamyonun park etmesi gerektiğini, yoksa kadının arabasını çekmesi için çekiciyi çağıracağını söyledi. Kadının cevabı hem şaşırtıcı hem de çok sinir bozucuydu. Kadın sahte bir gülümsemeyle kamyonu yolun ortasına park etmelerini, malzemeyi oradan çıkarmalarını istedi. İşçi bu cevap karşısında çok şaşırdı ve kadının böyle bir şeyi önerebilmesine hayret etti. İşçinin aklına mükemmel bir intikam planı geldi. İşçi, kamyon şoförüne kamyonu mümkün oldukça kadının arabasına yakın park etmesini söyledi. Amacı kadını arabasını park ettiği yere hapsetmekti. Kamyon şoförü işçinin bu isteğini hemen yerine getirdi. İşçi keresteleri kamyondan indirmeye başladı ve bu sırada da polisi arayıp kadının arabasının çekilmesi gerektiğini söyledi. İşçi bu durumu şöyle anlattı. O an başımı belaya sokmaya çalışmıyordum. Tek amacım neden park için orayı kullandığımızı halka duyurmaktı.
Park görevlisi kadına o bölgeden ayrılması için 30 dakika verdi ve bu sırada da kadının çocuğu geldi. Ama kadın sürücü koltuğunun kapısını açıp dışarı çıkamıyordu. Bunun üzerine kadın arka koltuğa atlayıp oradan çıktı ve inşaat işçisiyle kamyon şoförüne soğuk bir bakış attı. Kadın az sonra fark etti ki park yerinden ayrılmasının imkanı yoktu. Çünkü kamyon kadının yolunu kapamıştı. Bu da kadını sinirlendirdi. Kadın kamyonun derhal biraz ileri gitmesini istedi. Acelesi olduğunu ve yetişmesi gereken bir yer olduğunu belirtti. Ama ne yazık ki kamyonun hareket etmesi mümkün değildi. Şoför kamyondan indi ve kadına uyulması gereken kurallar olduğunu söyledi. Şirket politikası gereği kamyondan yük indirilirken şoför kamyonu hareket ettiremezdi. Bu yasaktı. Kadın bu açıklama karşısında sinirlendi ve arabasına bindi. İnşaat işçisi bir polis memurunun geldiğini gördü ve kötü bir şeyler yapmayı planlayan kadına polis memurunun geldiğini söylememeyi tercih etti. Kadın önce arabayı biraz geriye sürüp sonra bir manevra yaparak kamyonu geçmeyi denedi. Ama bu durum işe yaramadı ve araba oraya sıkıştı. Kadın avazı çıktığı kadar bağırdı ve arabayı kaldırıma çıkarmayı denedi. Bunu gören polis memuru gözlerine inanamadı ve kadına arabadan inip kaldırıma oturmasını istedi. Polis memuru bu sinirli kadınla başa çıkmak için takviye kuvvet istedi ve kadını kelepçelediler. Görünüşe göre adalet yerini bulmuştu ve son gülen inşaat işçisi olmuştu. Kadın tutuklandı ve çocuğu tehlikeye sokmak, dikkatsiz araba sürmek, mülke zarar vermek ve ehliyetsiz araba kullanmak suçlarından yargılandı.